Evet sevgili taraftarlarımız, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunun transfer sezonunu bugün itibariyle start vermiş durumdayız. Hepinizin de bildiği üzere geçtiğimiz yıl şampiyonluğu hedefleyen bir takım olarak kurmuştuk takımımızı. Bu hedefi de tüm olumsuzluklara, tüm sıkıntılarımıza rağmen çok şükür başarıyla tamamlamış olduk. Tabii geçtiğimiz yıl kurmuş olduğumuz takımımızın birçoğunun bu sene devam edeceğini zaten söylemiştik. Kurarken de bu senenin iskeletini oluşturacağımızı, ikinci ligde de birçok oyuncumuzla beraber yola devam edeceğimizi zaten belirtmiştik. Bu kapsamda transfer görüşmelerimizi devam ettirmeye başladık bugün itibariyle. Geçtiğimiz yıl Ramazan hocamızla beraber yaşadığımız başarıdan sonra, onunla yollarımızı ayırdıktan sonra bugün itibariyle kendisini daha önce Süper Lig'de de birinci Liglerde, P T T Ligi'nde çalışmış, uzun yıllar milli takımda Şenol Güneş hocamızın yardımcılığını üstlenen Bayram Bektaş hocamızla anlaşmış durumdayız. Birçok oyuncularla transfer görüşmemiz devam etmekte. Bugün itibariyle artık birçoğuyla şehrimize davet ettik. Kısa süre içerisinde, önümüzdeki bir hafta on içerisinde oluşturduğumuz elimizdeki mevcut kadromuz üzerine daha güçlendirmek adına takımımızı, geliştirmiş, gelecek yılımızda da birinci Lig adı altında hedefimizi koyduğumuz üzere o hedef doğrultusunda güçlü, karakterli oyunculardan kurulu bir takım yaratacağımızı şimdiden taraftarımıza paylaşmak isterim. Kamuoyunda birçok oyuncu ismimiz transfer görüşmeleri adımız geçiyor. Bir, birçoğunda doğru tahminler de var, öyle diyebiliriz. E, ama transfer süreci çok hareketli bir süreç, dinamik bir süreç. Dolayısıyla her an her şey değişebiliyor. Bizler taraftarımıza sadece şunu söylemek isterim burada sizlerin aracılığıyla. Elimizden geleni takımımıza yakışır, şehrimize yakışır. Önümüzdeki yıl çok kritik bir yıl, çok kritik bir sezon olacak. E, ikincilik değil aslında birincilik ayarında bir sezon olacak. Kaliteli camialar, yüksek bütçeli takımlar olacak. Bizler de onların içerisinde yer almak için elimizden geleni kadro yapılanması olarak, gerek teknik ekip değişikliği olarak e, bu yola çıktık. Bu yolda da e, inşallah Allah bizi utandırmayacak. Bu konuda e, taraftarımızdan özellikle rica ediyorum. Öncelikle geçtiğimiz yıl bizlerin yapmış olduğumuz e, çalışmaları son derece bize güvenerek takip ettiler. Her zaman yanımızda oldular. Aynı kararlılıkta biz devam ettiğimizi bilmelerini istiyorum. Onlardan da aynı desteği bizlere karşı her zaman yanımızda olduklarını hissetmek istiyoruz. Gerek kamuoyunda yaratılan algı, gerekse maçlarımız başladaki destek noktasında taraftarlarımız da en az bizim kadar çabalayacaklardır, bize destek olacaklardır diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.